Merhaba gençler, bu dersimizde idrar oluşumu sırasında meydana gelen olayları ve böbreğin görevlerini göreceğiz. Dolayısıyla bu derste boşaltım sisteminin konu anlatımını bitirmiş olacağız. İdrar oluşumu sırasında meydana gelen 3 temel olay vardır. Bunlar süzülme, geri emilim ve salgılamadır. Süzülme ile devam edelim. Süzülme nedir? Glomerulus kılcallarındaki yüksek kan basıncının etkisiyle kan plazmasının bir kısmının glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçmesine süzülme ya da diğer adıyla filtrasyon adı verilir. Süzülme ile Bowman kapsülüne geçen kan plazması içeriğine ise süzüntü denir. Süzülme kan basıncının etkisiyle difüzyonla gerçekleştiğinden süzülme sırasında asla ATP enerjisi harcanmaz. Dolayısıyla unutmuyorsunuz, süzülme enerji gerektirmeyen bir olaydır. Süzülme kan basıncı etkisiyle gerçekleştiğinden kan basıncıyla süzülme hızı doğru orantılıdır. Kan basıncı arttığında süzülme hızı artarken kan basıncı azaldığında süzülme hızı azalır. Örneğin soğuk havalarda deri altındaki bazı damarlar daralır. Bu durumda kan basıncı artar. Kan basıncı artışına bağlı olarak da süzülme hızı artar. Tabii ki süzülme hızı arttığında da süzüntü miktarı artışı ve sonuçta da idrar miktarı artışı gerçekleşir. Peki süzüntü içerisinde hangi maddeler bulunur? Hangi maddeler bulunmaz? Öncelikli olarak süzüntü içerisinde bulunmayanlarla başlayalım. Süzüntü içerisinde asla kan proteinleri yani plazma proteinleri bulunmaz. Örneğin süzüntüde bir kan proteini olan albümin asla olmaz ya da globulin asla olmaz. Yine süzüntü içerisinde yağ da bulunmaz. Çünkü yağlar genellikle kan plazmasında proteinlere bağlı olarak bulunurlar. Dolayısıyla da glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçemezler. Süzüntü içerisinde de bulunmazlar. Yine süzüntü içerisinde kan hücreleri de bulunmaz. Örneğin süzüntü içerisinde bir kan hücresi olan alyuvara rastlayamazsınız. Sonuç olarak süzüntü içerisinde kan proteinleri yani plazma proteinleri, yağ ve kan hücreleri olmaz. Peki süzüntü içerisinde hangi maddeler bulunur? Süzüntü içerisinde üre, ürik asit ve kreatinin gibi metabolik atıklar bulunur. Yine süzüntü içerisinde su, iyonlar ve mineraller yani inorganik maddeler bulunur. Ve yine süzüntü içerisinde glikoz, amino asit ve vitamin gibi organik maddeler de bulunur. Biraz önce sizlere kan basıncıyla süzülme hızının doğru orantılı olduğunu ifade etmiştim. Böbreklerde kan basıncı azalırsa doğal olarak süzülme hızı da azalacaktır. Böbreklerde kan basıncı azaldığında böbreklerden kana renin enzimi salgılanır. Renin enzimi kan plazmasında inaktif formda bulunan bir prohormon olan anjiyotensinojenin aktif bir hormon olan anjiyotensin 2'ye dönüşmesini sağlar.
Anjiyotensin 2 küçük atar damarların daralmasını sağlar. Ve özellikle de götürücü atar damarın daralmasını sağlar. Bu durum glomerulus kılcallarında kan basıncının artmasına neden olur. Kan basıncı arttığında ise süzülme hızı yeniden normal durumuna gelir diye ifade edebiliriz. Evet, gelelim geri emilim yani reabsorpsiyona. Geri emilim proksimal tüpte başlar. Henle kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalında da yine geri emilim gerçekleşir. Ancak Bowman kapsülünde geri emilim yoktur. Yani glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçen süzüntüde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü unutmuyoruz, Bowman kapsülünde geri emilim bulunmuyor gençler. Bowman kapsülünde geri emilim olmadığından süzüntü Bowman kapsülünde herhangi bir değişikliğe uğramaz diye tekrar ifade edebiliriz. Geri emilim sırasında difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma olayları gerçekleşir. Bazı maddelerin geri emilimi difüzyonlu olur. Bazı maddelerin geri emilimi aktif taşımayla olur. Yine suyun da emilimi ozmozla olur. Burada ayrıca ekstradan proksimal tüpte küçük proteinlerin ve yine peptit yapılı hormonların pinositozla geri emildiğinde ifade edelim. Bu belki ekstra olacak ancak unutmayalım lütfen, küçük proteinler ve peptit yapılı hormonlar proksimal tüpte endositozun bir çeşidi olan pinositozla geri emilirler. Ama tabii ki büyük oranda geri emilim sırasında difüzyon, aktif taşıma ve yine suyun emilimi ozmozda olacaktır. Peki aktif taşıma için gereken enerji nereden sağlanır? Aktif taşıma için gereken enerji nefron kanalcık hücrelerinin mitokondrilerinden sağlanır. Evet, proksimal tüpteki geri emilimle başlayalım. Geri emilim en fazla proksimal tüpte gerçekleşir. Peki neden en fazla geri emilim proksimal tüptedir? Çünkü proksimal tüp hücrelerinin kanalcığa bakan yüzeylerinde çok miktarda mikrovilus bulunur. Mikroviluslar geri emilimin etkili bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Dolayısıyla unutmuyorsunuz, proksimal tüpte en fazla geri emilimin gerçekleşmesi tamamen proksimal tüp hücrelerinin kanalcığa bakan yüzeylerinde mikrovilusların bulunmasından dolayıdır. Peki diğer kısımlarda mikrovilus bulunmaz mı? Distal tüpte de örneğin mikrovilus bulunur ancak Distal tüpte mikrovillus az sayıdır. Yani bir proksimal tüpteki mikrovillus sayısıyla kıyaslanamaz. Proksimal tüpte glikoz ve amino asitlerin tamamı aktif taşımayla geri emilir. Yine bu kısımda sodyum ve klorun aktif taşımayla geri emilimi de gerçekleşir. Ayrıca proksimal tüpte bikarbonat iyonlarının ve yine potasyum iyonlarının geri emilimi de gerçekleşir ki bikarbonat ve potasyum iyonları pasif olarak difüzyonla geri emilir. Yine proksimal tüpte suyun da ozmozla geri emilimi gerçekleşir sevgili gençler. Bu kısımda hidrojen iyonlarının hem aktif hem de pasif olarak geri emilimi de söz konusudur. Yine salgılama olayında da bahsedeceğiz. Proksimal tüpe hidrojen iyonu salgılanması da gerçekleşir. Dolayısıyla proksimal tüpte hem hidrojen iyonlarının geri emilimi hem de salgılanması olayları görülür. Proksimal tüpten sonra ise gelen kısmımız Henle kulpudur. Henle kulpunun inen kolunda suyun geri emilimi gerçekleşirken sodyum ve klorun geri emilimi gerçekleşmez. Dolayısıyla Henle kulpunun inen kolu suya geçirgenken sodyum ve klora geçirgen değildir. Bu sebeple de Henle kulpunun inen kolunda süzüntünün yoğunluğu artar. Henle kulpunun inen kolu ve proksimal tüpe ait hücrelerin zarında aquaporin adı verilen taşıyıcı proteinler bulunur. Aquaporinler suyun geçişini sağlayan taşıyıcı proteinlerdir. Unutmuyoruz lütfen. Aquaporinler proksimal tüp hücrelerinin zarında ve yine Henle kulpu hücrelerinin zarında bulunurlar. Henle kulpunun inen kolunun alt ucunda süzüntünün yoğunluğu en fazla artmış durumdadır diye söyleyebiliriz. Henle kulpunun çıkan kolundaysa inen koldan farklı olarak tam tersi suyun emilimi olmazken sodyum ve klorun emilimi gerçekleşir. Bu sebeple de Henle kulpunun çıkan kolunda süzüntünün yoğunluğu yeniden azalmaya başlar. Unutmuyoruz lütfen, çıkan kolda süzüntü yoğunluğunun azalması, suyun emiliminin olmayışı, sodyum ve klorun ise emilişinden dolayıdır. Çıkan kolun alt kısmında sodyum ve klor pasif olarak difüzyonla geri emilir. Üst kısmında ise sodyum ve klor emilimi aktif taşımayla gerçekleştirilir. Henle kulpunun çıkan kolundan sonra gelen kısımsa distal tüp kısmıdır.
Distal tüpte üre emilimi olmaz. Ancak diğer maddelerin emilimi gerçekleşir. Bu kısımda sodyum, klor, su ve yine bikarbonatların emilimi vardır. Az önce de ifade ettiğim gibi üre emilimi yoktur. Bu kısımda diğer maddelerin emilimi varken ürenin emiliminin olmayışından dolayı distal tüpte üre yoğunluğu artar. Evet, unutmayın lütfen. Distal tüpte üre yoğunluğunun artmasının sebebi üre hariç diğer maddelerin genel olarak geri emilimi varken ürenin geri emiliminin olmamasından dolayıdır diyoruz. Ve şunu da belirtelim, yine belirteceğiz ama proksimal tüp ve distal tüp kısımları salgılamanın yapıldığı kısımlardır sevgili gençler. Bu kısımlarda kontrollü olarak gerektiğinde hidrojen iyonu salgılanacak, bikarbonat iyonu da geri emilecektir ki bu durum kan pH'ının düzenlenmesine katkı sağlayacak. Yine tabii sekresyon kısmında, yani salgılama kısmında da ifade edeceğiz. Gelelim geri emilimin son kısmına, idrar toplama kanalındaki geri emilime. İdrar toplama kanalında da sodyum, klor, su emilimi gerçekleşir. Yine bu kısımda üre emilimi de gerçekleşir. Dikkat edin lütfen. Bu kısımda üre emilimi de söz konusudur ki üre daima difüzyonla geri emilir. Asla üre emiliminde aktif taşıma gözlenmez sevgili gençler. İdrar toplama kanalında su emilimi devam ettiği için üre yoğunluğu da bu kısımda gittikçe artar ve sorularda dikkat ediyorsunuz. Üre yoğunluğunun en fazla olduğu kısım idrar toplama kanalıdır. Tabi eğer ki cevap şıklarının idrar toplama kanalı yoksa distal tüptür diye söyleyebilirsiniz ama idrar toplama kanalı varsa tabii ki üre yoğunluğunun en fazla olduğu yer idrar toplama kanalıdır. İdrar toplama kanalındaki süzüntü artık idrar olarak adlandırılır. Dolayısıyla böbreğin havuzcuk kısmı, yine üreter ve yine mesane ve yine üretrada da biliyorsunuz ki sıvı idrardır. İdrar toplama kanalında bulunan sıvı da idrar olarak yine aynı şekilde adlandırılır. İdrar içerisinde üre, ürik asit, yine amonyak, B ve C vitaminleri, hormon, sodyum, klor, potasyum, kalsiyum ve su gibi maddeler bulunur. Yine bunlar sadece örnek, farklı maddeler de yine bulunabilir sevgili gençler. Gelelim geri emilimden sonraki kısmımıza, yani salgılama ya da diğer adıyla sekresyon ya da bir diğer adıyla aktif boşaltma.
Penisilin gibi bazı ilaçlar, yine bazı boya maddeleri, amonyak, hidrojen iyonu gibi maddeler, yine potasyum iyonu nefron kanalcıklarına aktif taşımayla verilir. Bu olaya sekresyon yani salgılama adı verilir. Tanımlayacak olursak bazı maddelerin nefron kılcallarından nefron kanalcıklarına aktif taşımayla verilmesine salgılama yani sekresyon denir. Salgılama olayı nefron kanalcıklarından iki tanesine yapılır. Bunlardan biri proksimal tüptür. Bir diğeri ise distal tüptür. Dikkat ediyorsunuz yine salgılama yalnız distal tüpe yapılmaz. Salgılama hem proksimal tüpe hem de distal tüpe yapılır sevgili gençler. Örneğin hidrojen iyonu salgılaması yapılır. Proksimal tüp ve distal tüp içerisindeki amaç biraz önce de ifade etmiştik, kan pH'in düzenlenmesini sağlamaktır. Yine amonyak salgılanması da yapılır. Amonyak nefron kanalcık hücrelerinde üretilir ve nefron kanalcığı içerisinde salgılanır proksimal tüp ve distal tüp kısımlarında. Amonyak bir tampondur. Kanın pH'in düzenlenmesinde görev yapar. Kan pH'in düzenlenmesi için de kanalcık içerisine amonyak salgılanması olur. Bu sebeple de unutmuyorsunuz, idrarda bulunan amonyak nefron kanalcık hücrelerinde üretilen amonyaktır. Evet, Bowman kapsülündeki süzüntünün pH'ı kanın pH'ı gibi 7.4'tür. Halbuki idrarın pH'ı daha düşüktür, asidiktir. 5 ile 7 arasındadır genellikle. Bu durumun sebebi tamamen hidrojen iyonunun kanalcıkları içerisine salgılanmasından dolayıdır ki hidrojen iyonu kan pH'ının azalmasını sağlar. Evet, gelelim boşaltım olayında görevli olan hormonlarımıza. Burada 3 tane hormondan bahsedeceğiz. Dersimizin başlangıcında anjiyotensinden bahsetmiştik zaten. Anjiyotensin 2 biliyorsunuz götürücü atar damarda özellikle kan basıncının artmasını sağlayan, dolayısıyla süzülme hızının artmasını sağlayan bir hormondu. Ayrıca 3 tane hormonumuz var. Bunlar aldosteron, ADH ve parathormondur. Aldosteron hormonu böbrek üstü bezinin korteks kısmından salgılanır. Nefron kanalcıklarından sodyum ve klor emilimini artırır. Tabi sodyum ve klor emiliminin artması su emiliminin de artmasını sağlar diye söyleyebiliriz. Dikkat ederseniz aldosteron eğer artarsa sodyum ve klor emilimi artar. Nefron kanalcıklarından, bu durumda suyun emiliminde artacağından bahsedebiliriz. ADH hormonu ise proksimal tüp hariç Nefron diğer kanalcıklarına ve yine idrar toplama kanalına etki eder. Suyun geri emilimini arttırır. ADH yetersiz salgılanırsa bu durumda çok miktarda su idrarla vücut dışına atılır. İdrar hipotonik olur. Eğer ki ADH fazla salgılanırsa bu durumda da geri emilen su miktarı artacaktır ve idrar hipertonik olacaktır diye de söyleyebiliriz sevgili gençler. Evet, bir diğer hormonumuz parathormon. Parathormon paratiroid bezinden salgılanır. Proksimal tüpten fosfat emilimini azaltırken Henle kulpunun çıkan kolundan kalsiyum emilimini arttıran hormondur. Böylece bu üç hormondan da kısaca bahsetmiş olduk. Gelelim böbreğin görevlerine. Böbreğin görevlerini de şöyle kısaca birlikte görelim. Böbreğin ilk görevi üre ve diğer metabolik atıkların ve ayrıca vücuda alınan kimyasal maddelerin atılmasını sağlamaktır. Protein metabolizması ürünü olan üre ve yine nükleik asit metabolizması sonucu oluşan ürik asit, ayrıca kas kreatininin dönüştürülmüş bir formu olan kreatinin birer metabolik atıktır. Bu metabolik atıklar ve yine diğer kimyasal maddeler böbrekler yoluyla idrarla vücut dışına atılır. Aynı zamanda yine vücudun su ve tuz yani elektrolit dengesinin düzenlenmesinde de görev yapar. Bu durum iç dengenin yani homeostazinin sağlanmasında görev yaptığını böbreklerin bize gösterir ki bunu da yine önceki dersimizde kısaca ifade etmiştim sizlere. Aynı zamanda böbrekler kan pH'inin düzenlenmesinde de görev yapar. Bu proksimal tüp ve distal tüp kısımlarına hidrojen iyonlarının salgılanması, bikarbonat iyonlarının ise geri emilmesiyle başarılır. Yine biraz önce de ifade etmiştim. Aynı zamanda kanalcık hücrelerinden proksimal tüp ve distal tüp kısımlarına amonyak da salgılanır dedik. Amonyak bir tampondur. Kan pH'in düzenlenmesinde görev yapan bir tampondur diye de yine ekleyelim sevgili gençler. Unutmayın lütfen, böbreklerimiz kan pH'in düzenlenmesinde görev yapan önemli kısımlardan biridir. Bir diğeri de biliyorsunuz akciğerlerimiz. Uzun süreli açlıkta amino asit ve gliserol gibi öncüllerden glikoz sentezini sağlar böbrekler ki bu olaya biz glikoneojenez adını veriyoruz. Unutmayın bakın, uzun süreli açlık durumundayken farklı kaynaklardan glikoz sentezi olur böbreklerimizde. Normal koşullarda böbrek atar damarına glikoz yoğunluğu fazlayken böbrek toplar damarına glikoz yoğunluğu azdır. Ancak uzun süreli açlık söz konusuysa bu durumda böbrek toplar damarında da glikoz yoğunluğu fazladır. Aynen karaciğer üstü toplar damarında olduğu gibi düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz Açlık durumundayken karaciğer üstü toplar damarında da glikoz yoğunluğu artar. Karaciğerde glikojenler glikoza dönüştürülür ve dolayısıyla kana verilir. Aynı şekilde böbrek toplar damarında da glikoz yoğunluğu uzun süreli açlıkta fazla. Bunu tekrarlayacak olursak lütfen unutmuyorsunuz. Eğer ki size uzun süreli açlık durumundayken böbrek toplar damarında glikoz yoğunluğunun fazla olduğu söylenmişse bu durumun sebebi böbreklerde amino asit, gliserol ve diğer bazı öncüllerden glikoz sentezlenmesinden dolayıdır. Yani glikoneojenezden dolayıdır. Yalnız burada şunu da yine ekleyeyim ben size. Bizde yağ asidi glikoza dönüştürülmez. Dolayısıyla lütfen burada yağ asidini düşünmeyin. Yine böbreklerden eritropoietin adı verilen bir hormon salgılanır. Eritropoietin hormonunun %90'lık kısmı böbrekten, %10'luk kısmı ise karaciğerden salgılanır. Eritropoietin kırmızı kemik iliğini uyarır. Kırmızı kemik iliğini alyuvar yapımı için uyarır. Tamamen oksijen oranındaki düşmeye bir tepki olarak salgılanan bir hormondur eritropoietin. Dolayısıyla oksijen oranı azaldığında böbreklerden ve karaciğerden eritropoietin salgılanır. Eritropoietin kırmızı kemik iliğini uyarır ve kırmızı kemik iliğinde alyuvar yapımı artar. Yine böbrekler kan basıncının düzenlenmesinde de görev yaparlar. Aynı zamanda yine D vitaminin aktifleşmesinde de böbrekler karaciğerle birlikte görev yaparlar diye söyleyebiliriz. Evet, böbreklerin de görevini kısaca ifade ettikten sonra birkaç tane sorumuzu da birlikte çözelim. 1995 ÖYS sınavına çıkmış olan sorumuz sağlıklı bir insana ait. Yukarıdaki nefron şemasında kaç numarayla gösterilen kısımda glikoz ve aminoasitler en yüksek miktarda bulunur denmiş bize. Biliyorsunuz ki Bowman kapsülünde herhangi bir geri emilim yoktur. Dolayısıyla glikoz ve aminoasitlerin en yoğun olarak bulunduğu kısım Bowman kapsülüdür. Bowman kapsülünden sonra gelen proksimal tüp kısmında geri emilim olacak ve glikoza ve aminoasitlerin tamamı geri alınacaktır. 2, 3 ve 5 nolu ve yine 4 nolu kısımlarda glikoz ve aminoasitler rastlanmayacaktır. Yanıtımız A şıkkı diye söyleyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. 2017 LYS sınavına çıkmış bu sorumuzda. İnsan böbreğinde yer alan aşağıdaki yapıların hangisinin içeriği dışarıya atılan idrar ile aynı bileşimdedir denmiş. Glomerulus, Bowman kapsülü, Henle kulpu ve distal tüp ve yine E şıkkı da havuzcuk denmiş bize. A, B, C ve D şıklarındaki süzüntüdür. Ancak süzüntü idrar toplama kanalına geçtikten sonra artık idrar adını alır ve idrar toplama kanalıyla beraber böbreğin havuzcuk kısmı, yine üreterler, mesane ve üretradaki kısımlardaki sıvı idrardır. Dolayısıyla yanıtımız E şıkkı diye ifade edebiliriz.